Herkese günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet vallahi bu sabah uyumuşum. Saat on buçukta kalktım. on bire geliyor saat şimdi. Şimdi hemen şöyle krep çırptım. Krep yapacağım kahvaltıya. Evet. Seni şöyle alalım. Bunu da böyle alalım. Yarım açayım altını. Evet. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler şükürler olsun iyiyiz. Bugün evdeyiz biliyorsunuz, günlerden salı. Bugün vallahi bayağı bir işim var. Geçen şöyle bizim oradan araba geçiyormuş. Yaprak satıyormuş. Eşim şöyle üç kiloluk yaprak almış. Ee, yaprak saracağım. Şöyle bir kilosunu falan saracağım büyük tencereye. Dün kıyma da aldım ya. Kıymalı bir yaprak sarma yapacağım güzel. Şöyle birkaç damla yağ şöyle gezdirelim. Heh. Bakalım yap bakalım yaprağımız nasıl çıkacak. Şöyle daha hiç açmadım onu. İnşallah güzel çıkar. Ay bismillah, suya koyayım ki sabahtan tuzunu falan alsın. Güzel gözüküyor ama iri iri. Bakın. Çıkartayım bakalım.
Şöyle yaprakları çıkarttım. Gerçekten güzel görünüyor. Hani öyle damarlı damarlı da değil yani. Bakalım inşallah lezzeti falan da güzeldir. Dedim keşke şey bayağı uyguna almış. üç kilosu üç yüzden satıyorlarmış. Normalde biliyorsunuz bir kilo yaprak üç yüz lira burada. Hani bilmiyorum sizin oralarda nasıl da. Dedim keşke şöyle iki üç bidon alsaydın. Biz çok seviyoruz çünkü yaprak sarmayı. Bizimkiler öyle yani. Ben de öyle. Şurayı şimdi güzel bir ıslatayım. Tuzlu suyunu bir atsın. Yeter herhalde bu kadar. Bayağı bir çıkarttım çünkü ama büyük bir tencere saracağım. Yetmezse çıkartır. Gene böyle sıcak suyla şey yaparım ya. Tuzunu alırım. Krebin son tavasını attım arkadaşlar. Şöyle kendime de bir tane minik minik patates doğradım. Omlet yapacağım. Ben krep sevmiyorum çünkü. Belki böyle bir tane falan. O da çok aç olmam gerekiyor öyle yemem için ama normalde sevmiyorum. Şöyle dedim ki iki tane de yumurta kırarım ben buna. Mis. Böyle açalım altını iyice. Tereyağı koydum bir parça, onunla böyle kavuruyorum. Bu böyle kavrulsun. Böyle bakalım. Şöyle bir sürü de krep çıktı. Çayımız da tamam burada mis gibi. Şimdi krebi çevirelim. Hı. En büyüğü de o oldu. En son kalan harcı komple boşalttım ya. Ondan en büyüğü de o oldu. Tamam, omletimiz de hazır. Hadi bakalım bunu da sofraya götüreyim. Evet. Soframız da hazır. Bardakları getirmemişim. Onları da getireyim. Hadi bakalım bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Eğer beni kahvaltı sofrasında izliyorsanız sizlere de afiyet olsun. Saatlerimizi iki buçuk yaptık arkadaşlar. Dolmalarımı sardım. Şöyle bayağı bir sardım. O çıkardığım yapraktan şöyle bir iki üç tane arttı. Onun yerine koydum tekrardan. Şöyle çok büyük tencere olduğu için yarım oldu ama şişince şöyle olur.
Hmm, kaçta oturdum? Bir buçuk saatte falan sardım ben bunları. Ama yaprak gerçekten güzelmiş. Şimdi bunu tabi üzerine tabak kapatacağım. Sıcak su koyacağım. Hatta suyu kaynatıyorum orada. iki üç parça da şöyle tereyağı atarım. Öyle pişiririm bakalım. Tabi Yasemin'e French oje mi dayanır? Oho. Her neyse, bu, e, makinem bitti. Makinemi yerleştireceğim. Bu güzel pişmeye başlasın. Ben de işlerime, güçlerime başlayayım arkadaşlar. Daha inanın hiçbir şey yapmadım. Kahvaltı sofrası bile duruyor. Kahvaltıdan sonra direkt dolmaya girişince sofrayı bıraktım. Şimdi çünkü, e, bunu kısıkta pişireceğim için bir saatte falan pişer. O yüzden de dedim önce şu dolma işini halledeyim de. Ondan sonra bugün başka bir yemek yapmam da belki bir kek çırparım. Öyle çayın yanına yensin diye alacalı bir kek yaparım güzel. Şöyle şuraları da bir toparlayayım. Saatlerimiz neredeyse altı oldu arkadaşlar. altıya yirmi var. Dolma pişti. Altını kapattım. Yaprakları çok beğenmedim. Şekli şemali çok iyiydi. Hepsi aynı boydu. Çok güzel sarıldı. Fakat pişme süresi iki saat. Böyle en kısıkta pişirdim. iki saatte anca pişti. Ona biraz canım sıkıldı. Ee, bir tanesinin hatta tadına baktım. Lezzeti gayet iyi. Yaprağın hani böyle, e, tadı gayet iyi. Fakat, e, kart herhalde, ne bileyim yani. Ama sararken de incecik yapraklarda hiçbir şey anlamadım. Her neyse, pişti mi pişti. Güzel oldu mu oldu. Öyle arkadaşlar, güzelce ne evi baştan sona sil, süpür, temizle. Tozları aldım. Ee, iki makine çamaşır yıkanmıştı. Onları güzel astım. Balkonumu temizledim. Anlayacağınız bayağı bir işler hallettim ama bayağı bayağı yoruldum. Öyle böyle değil, sırtım mırtım her yerim ağrıdı yani. En sonunda da bir duş aldım. Şöyle saçımı şuradan tutturdum. Saçlarım daha ıslak hatta ama asla kurutmam, çok sıcak hava. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi bir bardak çayımı içeyim. Ufak tefek daha işler var. Vallahi kek yapacaktım ama bilmiyorum. Yoruldum ya şimdi, hep gözümde büyüyor. Belki kalkar yaparım bir yarım saat sonra. Bakalım. Öyle arkadaşlar, evdeyken gerçekten iş bitmiyor. Evet, şöyle dolmamız mis gibi arkadaşlar olmuş. Bizimkiler de tattı. Gayet güzel oldu. İşte dediğim gibi biraz geç pişti ama gayet lezzetli. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.
Saatlerimiz tam on iki arkadaşlar. Evet, buraya tertemiz bir mutfak bırakıyorum. Çayımı tekrar ısıtıyorum. Son bir bardak içeceğim. Ondan sonra da artık odada çamaşırlar var. Kurumuş, onları katlar yatarım arkadaşlar. Makinemi boşaltmıştım. Bir iki bardak çıktı öyle. Onları akıttım, koydum makineye. Şöyle suyumu da alayım. Ee, çayımı koyar giderim içeriye. Acayip uykum geldi ama çamaşırları katlamadan da yatmak istemiyorum. O yüzden bir bardak çay içeyim ben. Hem de videomun sonuna editlerim, hemen yüklemeye alırım. Çünkü bugünlerde böyle saatleri şaştı, günler aksadı falan derken bir düzene sokmam lazım artık. Canlarım, burada vedalaşalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kısmetse yarın görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın canlarım. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.